Ben seni alsam kucağıma gelir misin? Ezine çöplüğünü. Hadi gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel bakalım. Kim avladı? Başka bir şeyden var içeride. Gel, gel, gel. Gel bin arabaya sen. Bacağı kırıklı yavruyu da aldım. Bunu da alacağım. Kırık olan. Şşş. Hey, sakın ha. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bu da üçlü test yapılacak.
Sanki alışmış.
Giardia, korona, kanlı ishal için. Dörtlü test yapılacak. Hemogram testi yapılacak. Bakalım. Ense damlamız da yapıldı. İç parazitimiz de yapıldı. Şimdi test sonuçlarını bekleyeceğiz. İnşallah bir şey çıkmaz. Evet, üçlü testi temiz çıktı. Şimdi dörtlü testini ve hemogram testini bekliyoruz. Bu arada iç dış parazit de yapıldı. Tabii yıkanırsa iyi olur diyor veteriner hekimimiz ama ense damlası yapıldığı için 48 saatten önce yıkanamaz. Yoksa ense damlası etkisini kaybediyor tamamen. Yakışıklı.